Ah, uh, my head.
Is this thing on? Hello?
Hey.
Help me, please. You shouldn't trust this one.
This looks useful.
At least someone's trying to escape.
They're infected. I need help.
I know how to work a camera.
Şimdi kazandık. Beyler katilim. İsteyen öldürsün. Ciddiyim katilim. Katilim, haberiniz olsun.
Oğlum ben V P kastıran biriyim ama katilim vallahi. Beni de öldüreceksiniz, öldürün. Ben size yardım
Beyler katilim.
E, Nefri.
ederim.
Katilim.
Nefri.
Ben yardım ederim.
Alex'le ben katiliz, haberiniz olsun. Alex'le ben katiliz, haberiniz
Nefri.
Deploying tracker.
olsun.
E, şu arada e, şurası olarak geçiyor mesela.
Oğlum ben kaldırdım, katilim ama
Hadi
Şuralar ne olarak geçiyor
Alex.
Alex'le ben katiliz, öldürün.
çoğunlukla.
Anlamıyorum ki dediğini kanka.
Alex'le beni öldürün.
Diyorum ki işte buralar.
Kanka gel ya, şunların hepsini mutele, ben sana yer isimlerini anlatayım buradakileri.
Beyler Alex'le beni öldürün. Gelsin herkes.
Bir dakika.
Oğlum beni öldürmeyin.
Bunları koyayım.
Muteledim hepsini kanka. Gel bak an- anlatayım.
Tamam geliyorum.
Bak kanka, şu an şu olduğumuz yer bridge diye geçiyor. Tamam mı? Köprü demek. Çünkü şu demir köprüden ötürü. Komple bu demir yerin hepsi bridge diye geçiyor. En önemli yerlerden biri bu bridge. Sonra burası car park kanka. Araba parkı işte.
Hı.
Ondan sonra şu büyük bina Sawmill diye geçiyor kanka. Sawmill. Yani Türkçe'de ne diye geçiyor bilmiyorum ama buraya herkes Sawmill diyor yani.
Sonra. Sonra. Hı.
Aynen. Sonra bu, bu trucks diye geçiyor kanka. Trucks. Kamyon kılıklı bir şey.
Aynen.
Bu yoldan Triangle'a doğru çıkıyorsun yani üçgen yani. Zaten üçgen yazıyor şeyde de herhalde Türkçesi de.
Hı.
Triangle burası oluyor. Çünkü şu üçgen demir şeyden ötürü. Komple burası Triangle diye geçiyor.
Ee, biri Alex bu arada. Alex'e.
Tam gel gel hızlı gel. Sonra buradan Radio Tower'a çıkıyorsun.
Abi biri dönüşmüş.
Çoğu şey zaten eski şeydeki. Sen neredesin lan?
Arkadayım arkadayım arkadayım.
Yani gel kanka. Bakayım başka önemli ne kaldı? Sawmill dedik, Car Park dedik. Ondan sonra yer şurası Main Road, Entry Road diye geçiyor işte giriş yolu.
Hı.
Middle yani kanka. Yani şurası genel olarak orta yani.
Middle.
Haritanın böyle zaten çoğu haritada böyle boş kocaman geniş yere middle diye geçiyor.
He. İyiymiş lan buralar. Bana bayağı şeyler ya. Öleceğiz lan burada, dur.
Gel kanka şu sağdan girelim. Yok ölmeyiz.
Serkan içilmiş.
Ondan sonra girdik. Burası warehouse diyorlar. Şöyle
Hı.
Sen mi içtin? Rachel.
ya da işte şey e, log storage diye de geçiyor işte. Çünkü bu tahtaların deposu yani.
Bak.
Ta kütük deposu gibi bir şey.
Ondan sonra buradan böyle gidiyorsun sağdan. Ya genelde right side, left side diyorlar kanka. Burası right side oluyor ya. Komple sağ taraf burası oluyor.
Ha.
Sağ taraftan gidiyorsun böyle. Şurası cabins diyorlar diye geçiyor. Kabin şey demek işte tahta ev ve kabin deniyor. Bu kabin burası demek, tamam mı?
Tabii.
Tahtadan ev.
Tamam kanka.
Ondan sonra şurası playground, oyun sahası gibi bir şey.
This will be safe with me.
Şu çünkü zıplama tüngeme şeylerinden dolayı.
Playground. Hı.
Playground. Ondan sonra şurası bathrooms diye geçiyor, tuvalet. Ya da showers ya da bathrooms diye geçiyor, tuvaletler diye.
Weapon. Ha.
Deploying tracker.
Burası town side diye geçiyor kanka. K- Kasaba. Çünkü böyle hani küçük küçük evler var ya, böyle kasaba yeri. Ya da left side of the map diyor.
Aynen.
Mesela haritanın sol tarafı. Çünkü en sol giriş şurası yani.
Dönüştü.
Left side burası oluyor.
Ha.
Abi left side'da diyor burası. Mesela right side'daysa burası.
Dur vurma vurma vurma.
Vurma vurma.
Şey e, middle middle oluyor kanka burası.
Vurma bir dakika dur. Vurma. Bir dakika.
Neredesin lan, nereye gittin?
Tamam.
Adamı niye
Bay bay.
Neyse kanka, bakayım başka ne kaldı. Şurası Long e, Caves diye geçiyor, sol taraf. Uzun bir mağara girişi gibi.
Ka bunlar şeyde mi işe yarıyor? Derecede mi işe yarıyor?
Dereceli kanka. Adam mesela sana diyor ki adam mesela he's in cabins diyecek sana, tamam mı? Sen mesela sen mesela şuradasın diyelim. Adam diyor ki sana işte he's in cabins dedi mesela. Adam cabins'te. Hemen sen bu şu tahta eve koşman lazım. Adam çünkü burada saklanıyor diyor mesela. Adam atıyorum şurada mesela saklanıyor diyelim.
Tabii.
He's in cabins dediyse adam cabins'te, ha burada yani. Mesela. Mesela adam adam kanka yer isimleri yani çok hani mesela bridge mesela gene burası.
Oğlum çok karışık lan. Ama işte İngilizcem eee şey olsa, İngilizcem iyi olsa anlarım da ş- şimdi benim İngilizcem iyi olmadığı için anlayamıyorum.
Mesela buraya kanka Wooden Bridge deniyor mesela, tahtadan şey köprü.
Buldum. Buldum.
Bir de Stone Bridge var mesela, o da burası.
Hı. Stone orası mı oluyor?
Bu da taş bak ta- ikisi de köprü kanka, sağlı sollu zaten. Bu taş yani, öbürü de tahta.
<laughs> Ama bir şey değil mi? Bunları ezberleyene kadar ama az bir şeyini ezberledim.
Ezber değil.
Az bir şeyini eee şeydim mesela. O dediğim kutuplarda mesela. Az bir şey ezberledim orayı. Antidot var mı size?
Var var var.
Antidot.
Bende var. Bende var.
If anyone messes with me, they get injected. Trust me.
Lan. Neymiş be. Yedi beni. Yo. Bay bay.
You win some, you lose some.